Merhaba dostlar, selamlar hepinize. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, on iki otuz üçte Kamu Aydınlatma Platformu'na Aydem Yenilenebilir Enerji Anonim Şirketi bir özel durum açıklamasında bulundu arkadaşlar. Söke R E S kapasite artışı yatırımı E P D K onayı. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. E P D K'nın on üç sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihli kurul kararı gereği Söke R E S projesi için ana kaynağa ilave on iki milyon megawatt elektrik kurulu gücündeki R E S kapasite artışı kurulumuna onay verilmiştir. Tesisin devreye alınması için gerekli çalışmalar devam etmektedir. Tesis devreye alındıktan sonra Söke R E S'in toplam kurulu gücü kırk dokuz buçuk milyon megawatt elektriğe altmış kırk dokuz milyon kırk dokuz buçuk megawatt elektrikten altmış bir buçuk milyon megawatt elektriğe çıkacaktır. Kamuoyunun bilgisine sunarız demiş. Evet, ana kaynağı ilave on iki megawattlık bir R E S kapasite artışı onayı almış ve bu yönüyle önemli bir onay sevgili arkadaşlar. Aydem Yenilenebilir Enerji Anonim Şirketi'nin yapmış olduğu bu yeni bir onay E P D K tarafından. Zaten bu şirketler yenilenebilir enerjileriyle, yani isimleriyle birlikte bu işi yapıyorlar. Aydem Yenilenebilir Enerji'de on iki megawatt elektriklik yeni kapasite artışına E P D K tarafından onay almış gözüküyor. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.